bir milyon imza kampanyasını başlatma kararını verirken H D K bütün bileşenleriyle bir araya geldi. Ülkede barış ihtiyacı, ciddi problemler var, kilitlenmiş bir sistem var. Dolayısıyla öncelikle bu ülkede Kürtlerle barışın tesis edilmesi ihtiyacı var. Bundan kaynaklı olarak da toplumun gündemine sokabilmek, toplumda bir tartışma yaratmak ve aynı zamanda bu bunu bir talep haline getirebilmek üzere de bir milyon barış kampanyasını başlattık. İlk önce bilinirliğini, görünürlüğünü sağlayabilmek için dijital platformda başlattık. Tabii sonrasında sahaya indik. Dolayısıyla halkın olduğu, toplumun olduğu hemen hemen her yerde bu bir imza kampanyası yürütülüyor. Hava koşullarından kaynaklı olarak sokağa işte stand kurma planlamamızı biraz ertelemek zorunda kaldık. Havalar oldukça kötüydü, yağışlı ve karlıydı. Hani bizim çıkmamızdan çok sokakta insanları bulma problemi olduğu için. Ama bu haftadan itibaren artık sokağa çıkmaya başladık. Hatta İzmir H D K Meclisi Buca'da ilk sokakta stand kurarak imza kampanyasını başlattı. Temel e, hedefimiz tabii ki orada e, önümüze koyduğumuz bir sayı var. Onu yakalamak üzere de insanların imzalarını almayı arzuluyoruz ama asıl hedefimiz bunu e, gündeme taşımak, insanların gündemine taşımak. Niye barışa ihtiyaç var? E, nasıl bir barış olmalı? Bunun için her birimizin üzerine düşen sorumluluklar nelerdir? Bütün bunları tartıştırmak, onun ötesinde de kangrenleşmiş bir sürü meselenin temel nedeninde aslında savaş politikaları, savaşa yapılan harcamalar ve dolayısıyla toplumdaki kutuplaştırma olduğunu gündeme taşımaktı. Yani negatif hiçbir dönüş almadık. Bir kere onu söyleyebilirim. Yani niye imza topluyorsunuz? Niye, niye imzaya ihtiyaç duyuyorsunuz? İşte bu ülkede barış, barışa ihtiyaç yok diyebilecek bir insan çıkmadı. Herkes bunun bir ihtiyaç olduğunu, barışın kurulması, barışın zemininin oluşması gerektiğini söylüyor. Ama nasıl olacağı konusunda soru işaretleri var aslında. En büyük problem o. Son dönemdeki bu e, İmralı tecrit sisteminin biraz aralanması, e, işte Sayın Abdullah Öcalan'la yapılan görüşmeler, e, olası bir e, müzakere sürecinin başlayabileceği e, olasılığı karşısında da herkeste bir beklenti de var aslında. Yani bir taraftan bu, bu ülkede bir şeylerin değişmesi arzusu var. Bunun nasıl yapılabileceğine dair Net cevapları yok. Bir an önce bunun adımları atılsa, hükümet nezdinde tabii, yani siyaseten Kürt siyasetinin söylediği işte demin e, müzakereciler aracılığıyla, heyetler aracılığıyla e, adaya gidişi, gelişi kamuoyuna paylaşılan bazı bilgiler var. E, ama bunun tek başına yeterli olmadığı söyleniyor. E, dolayısıyla toplumda bir beklenti hali de var. Biz biraz bu imza kampanyaları aracılığıyla beklentiden çıkarıp aslında barışın inşası eğer olacaksa, barış olasılığı bu ülkede olacaksa insanların ona bizzat katılarak, taleplerini dile getirerek dahil olmasını arzuluyoruz. Yoksa e, devletten bekleyen pozisyonda devletin de e, sistemin de nasıl bir barış getireceği meselesi e, ciddi bir muğlaklık barındırıyor. Barışın e, toplumun gündemine girebilmesi için kadınlarla bir araya geldik. E, kadın örgütlerinden, e, Emek Demokrasi e, İttifakı bileşenlerinin kadın yapılarıyla, e, işte e, sahada mücadele ettiğimiz kadınlarla, e, ayrıca Halklar ve İnançlar Meclisimizin de organize ettiği bir buluşma vardı. Bütün bunlarda açığa çıkan tabii en fazla tabii kadın cephesinden bakıldığında kadınların e, savaşların en fazla işte kadınlara vurduğu, en fazla kadınları olumsuz etkilediği, kadınların hayatlarını alt üst ettiği, yani dolayısıyla savaşın, e, savaş koşullarının, e, barış olmamasının e, en çok kadınları etkilediği, bugün içinde bulunduğumuz koşullarda bu kadar çok kadının öldürülmüş olması, bu kadar kadın cinayetinin yaşanıyor olması ve kadınlara karşı işlenen suçların cezasız kalması, bütün bu savaş politikaları ve örtülü e, demokrasi e, görüntüsünün altında yaşanıyor. Hukuk var, işte yasa var. E, fakat bu e, yasalar ne yazık ki uygulanmıyor. Dolayısıyla demokratik e, bir ülkenin e, koşullarının oluşabilmesi için de e, savaş politikalarından vazgeçmek gerekiyor. Hem kendi komşularıyla olan savaştan Türkiye'nin vazgeçmesi, barışık bir siyaset yürütmesi, hem de içeride yaşayan toplumsal kesimleri. Dolayısıyla en çok da kadınlar bunun vurgusunu yaptılar. Ee, savaşa ayrılan bütçenin kadınları daha fazla yoksullaştırdığı, kadınların aileye daha bağımlı kılındığı, ee, dolayısıyla e, kadınların önündeki e, birey olma, kadın olma e, halinin de bütün bu politikalarla baskı altına alındığının vurgusu yapıldı. Kadınlar kendi cephesinden ayrıca barışa ilişkin bir kampanya yürütecekler. Burada da konuşuldu. E, ayrıca e, Türkiye'deki bütün kadın örgütlerinin de gündeminde olduğunu biliyoruz, tartıştıklarını biliyoruz. O, o cepheden de ayrı bir çalışma yürütecek. Her zaman zaten e, savaşa karşı barışın öncülüğünü kadınlar yapmışlardı. Halklar İnançlar e, Meclisimizin organize ettiği buluşmada da geniş bir katılım vardı. Hakikaten bu coğrafyada yaşayan halklar ve inançların büyük kesimini temsil edebilecek olan katılımcılar vardı. En fazla zaten bu ülkede ötekileştirilen, yok sayılan bu inanç ve halk topluluklarının zaten kangrenleşmiş problemleri var. Sistem tarafından ötekileştirme, toplum tarafından dışlanma, karşı karşıya getirilme, kutuplaştırma siyasetiyle yok sayılma. Dolayısıyla bu cepheden de bu meseleye dair bir sahiplenmenin olduğunu çok rahat söyleyebiliriz. Her söz alan kendi bulundukları koşulları ve kendi bulundukları yerlerden de barış kampanyasının destekleyicisi olacaklarını, bulundukları platformlarda bunu, buna dair çeşitli işler yapabileceklerini ve en önemli şey de şuydu, yan yana getirilmesi sakıncalı gibi gösterilen bu toplumsal kesimler bizim toplumsal olarak gündelik rutin hayatlarımızda da birbirimizle daha fazla temas kurmalıyız. Birbirimizle daha fazla görüşmeliyiz. Birbirimizin cenazesini, işte bayramlarını, özel zamanlarını ortak kutlayalım. Daha fazla yan yana görünelim. Bu görünürlüğü de topluma yansıtalım gibi kararlar da aldılar. Dolayısıyla önümüzdeki günlerde de Halklar İnançlar Meclisimizle beraber bir platform oluşturma, diyaloğu daha sık devam ettirme, sistematik bir buluşma, görüşme ve bunun ışığında da önlerine yeni işler koyma kararı aldılar. Onu söyleyebiliriz. Türkiye'de Kürt sorununun ortaya çıkış meselesi, yani tarihsel bağlamı ele alındı. Belli bir kronolojiyle işlettik biz konferansı. Tarihsel bağlamı ve bunun sonucunda yaklaşık yakın dönemi tabii daha çok ele aldık. Yani yüz yıllık yakın dönem daha çok ele alındı. yüz yıllık bu tarihsel süreçte birinci Cumhuriyet döneminde Kürtlere devletin yaklaşımı, Türkiye Cumhuriyeti devletlerinin, iktidarlarının yaklaşımı, Kürt sorununu, Kürt sorununu çözmek yerine tam tersine görünmez kılmaya çalışması, bütün bunların tarihsel arka planı ve bugünkü sonuçları üzerine yürütüldü tartışmanın bir bölümü. Sonrasında dünya deneyimleri, E, bu işin hukuki boyutu, Sayın Öcalan'ın tecrit koşulları ve onun özgürlüğünün sağlanması Kürt sorununun çözümündeki temel nedenlerden bir tanesinin olduğu vurgusu yapıldı. Dediğimiz gibi hukuki boyutu, Kadınlar Cephesi'nden ayrıca bir oturum vardı. Toplumsal sonuçları, yarattığı sonuçlar, toplumdaki büyük yarılmanın nedenleri, sonuçları ve bugün içinde bulunduğumuz koşullar. Sonrasında da dediğim gibi dünya deneyimleri ve o dünya deneyimlerinde nasıl çözüme ulaşıldı? Kürt sorunu ve Türkiye'deki işte barış meselesi oradan esinlenebilecek, etkilenebilecek benzer yanları, ayrışan noktaları, e, tabii Orta Doğu e, düzleminde Kürt sorunu aynı zamanda Orta Doğu'daki diğer halkların meseleleri, Filistinlilerin yaşadığı büyük e, soykırım, e, Filistin halkının e, temsilcilerinden de söz kuranlar oldu. E, dolayısıyla iki gün boyunca hem katılımcılarıyla, yani e, konuşmacıları, sunum yapanlarıyla hem de e, konferansa e, gelen konuklar itibariyle çok katmanlı, çok e, çeşitli e, bir şeyin olduğunu söyleyebiliriz. Yelpazenin olduğunu söyleyebiliriz. Barış dediğimiz şey e, bu, tabii ki bir şeyin olması lazım, bir içeriğinin olması lazım. Yani kuru bir barış, karşılıklı işte çatışan tarafların masa başında oturup işte biz artık e, silahları bırakıyoruz ve çatışmalı süreci son e, sonlandırıyoruz e, söylemi tek başına barış koşullarını oluşturmaz. Barış olacaksa e, bunun adil, onurlu, eşit bir barış olması gerekiyor. Yani bütün bölge halkları için, Türkiye halkları için eşitliğin olması gerekiyor. Yani e, yıllar boyunca eşitsiz koşullarda e, öteki, ötekileştirilen halklar, toplumsal kesimleri e, kapsayacak bir şekilde yasayla, e, bunun e, uygulamalarla, düzenlemelerle e, garanti altına alınması gerekiyor. Sözde bir barış kavramının hiç kimsenin ihtiyaçlarını karşılamayacağını, tatmin etmeyeceğini ve onun gerçek bir barış olmayacağını biliyoruz. Dolayısıyla dediğimiz gibi onurlu, adil bir barışın olabilmesi için de bunun belli garantörlükler altına alınması gerekiyor. Hem uluslararası düzlemde hem ulusal düzlemde yasalarla, çeşitli düzenlemelerle bir garantörlüğün altına alınması gerekiyor. Şimdi ülkede bir taraftan kayyumlar atanırken Kürt kentlerinde kazanılmış belediyelere kayyumlar atanıyor. Öbür taraftan batıda işte kent uzlaşısıyla milyonlarca insanın oy verdiği seçilmiş belediye meclis üyelerine yönelik tutuklama ve gözaltı furyaları devam ederken şimdi burada bir taraftan da barıştan bahsediyor, bahsediyorsak E, bu uygulamaların son bulması gerekiyor bir kere. Basına yönelik saldırılar, e, siyasete, e, demokratik siyaset alanında mücadelelere dönük saldırılar, bütün bu gözaltı tutuklama, korkutma, toplumu sindirme politikaları barışmak isteyen bir e, yapıyla bunun samimiyetinin toplum tarafından sorgulanması kadar doğal bir şey yok yani toplum sorguluyor. Kürt hareketi, Kürt siyasal hareketi üzerine düşen bütün sorumluluğu, Sayın Öcalan bu anlamda üstüne düşecek olan bütün sorumluluğu alacağını ifade ediyor ama tek taraflı adımların sonuç getirmeyeceğini hepimiz biliyoruz. Yani karşılıklı adımlar atılması gerekiyor. Nitekim bizim de bildiğimiz konferansta da dile getirilen dünya deneyimlerinde de, dünya barış deneyimlerinde de karşılıklı adımlar atılarak bir sonuca ulaşılmış. Yani ısrarla bu imza kampanyası, barış konferansı, çeşitli paneller, çeşitli buluşmalar yapmamızın arkasında yatan neden budur. Biz taleplerimizi iktidara iletelim. Bu anlamda iktidarı zorlayalım. İktidarın keyfine bırakılabilecek bir mesele değil yani. Barış hepimizin hayatını yakından ilgilendiriyor. Savaştan etkilenmiş milyonlarca insanın yaşadığı bir coğrafyadayız. Ee, onun için de barış olacaksa bizim taleplerimizi, bizim isteklerimizi ve dediğimiz gibi eşit, adil bir barış ortamının oluşması gerekir. Bunun için de dediğimiz gibi elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz.